Kendini boş ve yalnız hissetti, hatta burada uyumaktan korkuyordu. Çember inşa etmeye, ardından yüzme havuzuna özgü karolar döşemeye ve burayı bir havuza dönüştürmeye karar verdi ve ayrıca birkaç arkadaşının çay keyfi yaptığı bir ada tezgahı ekledi. Masa eklenerek fitness ekipmanları ve yeşil bitkilerle bir oyun odası oluşturuldu. Pencerenin yanına lüks bir küvet inşa etti. İki komodinli büyük bir çift kişilik yatak ve bir kanepe yerleştirdi. Alan aynı zamanda bir bar tezgahı ve açık bir gardırobu bulundurur. Gömme bir yıkama alanı, bir lavabo ve makyaj alanı kurdu. Başka bir cam ile üst düzey bir akıllı tuvalet ekledi. Alanı çerçeveledi, alüminyum ahşap panellerle kapladı, ekstra depolama için TV dolaplarından oluşan bir duvar inşa etti. Bir kanepe ve sehpa yerleştirdi ve büyük bir masa koyarak burayı ev ofisi haline getirdi. Koleksiyonları için bir dizi içi boş zemin dolabı, dinlenmek ve oyun oynamak için ise üst düzey oyun masaları ve sandalyeler ekliyor. İşte fikirler Zengin Home sayesinde.